Efendim, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Hatay'da depremde son duruma ilişkin soruları yanıtladı. Spor alanlarını siyaset meydanına çevirmek isteyenler devletin ve milletin ortaya koyduğu çabaya kulak versinler dedi. İçişleri Bakanı deprem bölgesinde güvenlik ve asayiş problemi olmadığının da altını kalın kalın çizdi.
E, dertleri başka olanlar, e, siyaset yapmak isteyen varsa işte önümüzdeki günlerde seçim var. Herkes meydanına çıksın, siyaseti e, yapsın ama spor alanlarını siyaset meydanına çevirmek isteyenler de yani biraz e, şurada devletin, milletin, sivil toplum kuruluşlarının ortaya koyduğu e, çabaya bir kulaklarını versinler. Biraz ya. Burada bizim bu deprem meselesine gömüldüğümüzü zannedenler güvenlik meselesinde kalkanlarımızı kaldırmayacağımızı zannetmesinler. Yani burada insani bir mesele yürütüyoruz ve kendimizi hakikaten bu meseleye gömdük, devam ediyoruz. Yani e, üç beş tane e, bu tip meselenin koordinasyonu ve mühendisliğine soyunan adamlara da e, Türkiye'nin e, geleceğiyle ilgili karartma hakkı verilmez yani. Hiç merak etmeyin. Hiç öyle bir e, süreç söz konusu olmaz. Ama bizim mesaimizi bölmesinler. Biz mesaimizi de böleriz. Ama mesaimizi bölmesinler. Mesaimizi bölerlerse bu milletin karşı karşıya kaldığı süreçte, altını çizerek söylüyorum, bu milletin karşı karşıya kaldığı süreçte bu millet haksızlık ederler. Biz o haksızlığın yapılmasını istemiyoruz. Ama mesaimizi bölmek isterlerse rahat böleriz. Hodri meydan. Yani hodri meydan. Türkiye'nin güvenliğiyle ilgili hiç kimse bilek güreşine girmesin. Tavsiyem odur.
Efendim, afet bölgelerinde güvenlik ve asayiş konusunda yeni bir uygulama olacak mı?
Ya şu anda bir güvenlik ve asayiş problemimiz yok. Yani şu anda böyle bir problem yok.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz Levent Albayrak ve Samet Yazıcı'nın bu haber nöbetine. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca deprem bölgesi Hatay'da açıklamalarda bulundu. Hepimizin çok merak ettiği konuya değindi. Afet bölgesinde herhangi bir salgın olur mu? Olursa nasıl önlem alınır ya da önlemler nelerdir? İşte bütün bu noktalarda ayrıntılı açıklama yaptı Sayın Bakan. Enkazın yoğun olduğu bölgedeki çadırların yerleşimini değiştirmeye başladıklarının altını çizdi.
Herhangi bir salgın durumu söz konusu değil. Bu olmayacağı anlamına gelmez. Hı hı. Onun için tedbirlerimizi alıyoruz. Hı hı. Bu konuda hassas davranıyoruz. Hı hı. Önemli olan şu dönemde güvenilir suya erişimi sağlamak, hı hı. güvenilir gıdaya erişimi sağlamak, hı hı. hijyenik V C noktasında sorunu çözme çabası içinde olmak. Hı. Bu noktada da biz gayret içindeyiz. Ağırlıklı suyun verilebilirliği Hatay özelinde konuşursak e, Antakya ve Defne'de yüzde elli oranında su verilebiliyor.
Hı hı.
Diğer ilçelerde yüzde seksen hatta doksana kadar suyun verilebildiği bir noktaya gelindi.
Hı.
Bu aşamada şu an bir salgın durumu söz konusu değil. Alınması gereken tedbir dün de ifade etmiştim.
Hı hı.
Özellikle e, enkaz alanında çalışan herkesin maske takıyor olması gerekiyor.
Hı hı. Hı. Maske korur mu peki?
Maske, maske önemli oranda korur.
Hı hı.
E, maskeyi zorunlu hatta e, görüyoruz.
Hı hı.
Bunun için bizim U M K E ekibi dahil olmak üzere alana giderek maske dağıttığımızı da biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, bugün gördük.
Bunu ben ifade konuşmalarımda da hep söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda e, maskenin özellikle o bölgede enkaz çalışmasının olduğu bölgede hem çalışanlar hem o bölgeye yakın olanların takmasını önemli e, istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çadırların o bölgede, enkazın yoğun olduğu bölgede çadırların yerleşimi de zaten değiştirmeye başladık.